Evet arkadaşlar, videomuzun konusu ölüm saçan lastikler. Çok önemli bir konu arkadaşlar. Ülkemizde kaza yapan araçların bazıları maalesef lastiklerden kaynaklanıyor. Lastiklere dikkat etmemiz gerekiyor. Kontrol etmemiz gerekiyor. Lastikleri kontrol etmediğimiz zaman başımıza ne gelecek? Aslında bir gün size bunu anlatacağım. Ve gerçekten bu olaya çok önem vermenizi istiyorum. Değerli araç kullanıcıları, konuya şöyle girmek istiyorum. Dün servisimizde değişen lastikleri size tek tek anlatacağım. Bu arkadaşlar şanslı arkadaşlar. Çünkü bu lastiklerle buraya kadar gelmişler. Kaza yapmadan gelmişler en azından. Lastikleri tek tek anlatacağım. Arkasından bu hataları sizler yapmayın diye sizlere tavsiyelerde bulunacağım. Şimdi e, biz eskiden beri bu işlerde uğraştığımız için babam şey derdi bana. Esnafın kirli elleri medeniyetin aynasıdır diye. Ben de çocukluğumdan beri tulum giydim. Bu işlerde yoğunlaştım. Ben işin mutfağından gelmeyeyim. Burası arkadaşlar bizim servisimiz. Burada tabii lastiğin markası çok önemli değil. Önemli olan kullanıcılar niye bu hataları yapıyor ve bu lastikler niye yoruluyor? Bu lastikler sadece bir günde servisimizden çıkan lastikler. Önce bu lastiğe başlamak istiyorum. Bu dört çarpı dört lastik. Lastiğimizin halini görüyorsunuz. Tamamen yarılmış, parçalanmış ve bu tamamen kullanıcı hatası. Araç kullanıcımız Audi'ye biniyor. Beşiktaş'tan buraya, burası arkadaşlar Mecidiyeköy, yaklaşık dört kilometre yürüyerek geliyor. Bunun sebebi de hemen göstereyim. Şunu çeker misin şunu? Lastiğe cam giriyor. Lastik olduğu yerde iniyor. Lastiği değişmeden, yol yardımı çağırmadan Beşiktaş'tan ta buraya kadar lastik üzerinde geliyor. Ve sonuç. Lastik paramparça, on bin T L çöpe atılıyor. Hadi bunu geçelim. Araca verdiği zarar, ön takım komple bozuluyor. Rot başı komple bozuluyor. Ve araç şu an serviste. Lastik patladığı zaman mutlaka yol yardımı çağırın veya anlıyorsanız lastiği kendiniz değiştirin. Şimdi bu da gene dün çıktı bir aracımızdan. Lastiğimizin e, ebadı yüz doksan beş elli on beş Dunlop. Şimdi kardeşim şunu yakından çekmeni istiyorum. Şurayı görüyorsunuz bak, adam lastiği ne kadar kullanmış. Yani bu lastiğin kilometre ömrü kırk kilometre, kırk bin kilometre. Lastik üzerinde yaklaşık en az altmış bin yetmiş bin yapmış. Ve lastiğin tellerini bir daha çekmeni istiyorum. Bak görüyor musunuz?
Çok şanslı, buraya kadar bir kaza yapmadan gelmiş. Ama tabii şanslı olmayanlar da var. Maalesef yolda, otobanda lastikler parçalanıyor ve Allah korusun araçlar takla bile atabiliyor. Bunları da tabii hepimiz görüyoruz. Ülkemize lastikten dolayı kaza yapan araç sayısı oldukça fazla. Bu tamamen kullanıcı hatası arkadaşlar. Yani bir de şöyle bir algı var. Lastik yolda patladığı zaman, çatladığı zaman hemen lastik firmalarını suçluyorlar. Bu da tabii lastik firmalarının da mutlaka hataları vardır ama genelde yüzde doksan araç kullanıcıların hataları. Ha, şimdi gelelim başka bir lastiğe. Lastiğimiz Continental. Bu lastik dün servisten çıktı. iki yetmiş beş kırk beş yirmi. Şunu göstermek istiyorum. Bak görüyor musun? Şurayı yani veya şurada. Bak lastiğin bedi çıkmış arkadaşlar. Tamamen kaldırma sürtme, kaldırma çıkma, kasete düşme. yüzde yüz kullanıcı hatası. Dikkat etmemiz gerekiyor. Gene dün servise geldi. Lastiğimizi burada değiştik. Şimdi burada da başka bir lastik var. Bridgestone. Bu lastik arkadaşlar, şimdi bakınca bir şey gözükmüyor değil mi? Ama hatayı göstereceğim size. Bakın bu lastiğin sağ tarafı, yani bana göre sağ tarafı yaklaşık dört milim ama sol tarafı yaklaşık bir milim. Bu da tamamen aracın rot balansı bozuk olduğu için, lastikten dolayı, yani rot ayarı bozuk olduğu için lastik içten yemiş arkadaşlar. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Araçlarımızı zamanında rot balansa getirmemiz gerekiyor. Bu lastik de ondan değişti. Daha, halbuki bu lastik daha on bin on beş bin daha yapacak. Ama erkenden çıkarmak zorunda kaldı. Bu da tabii bütçe yaratıyor. Değerli arkadaşlar, her on bin kilometrede bir mutlaka aracımıza rot balans ayarı yaptırmamız gerekiyor. Bunu da hemen kenara koyalım. Başka bir lastik bakalım. Evet bu. Şimdi bu lastik sabun gibi. Görüyorsunuz. Ya kardeşim, insan bunu bu kadar kullanır mı ya? Ya seni hiç mi yani e, güvenliğine önem vermiyorsun? Hiç mi aracına önem vermiyorsun? Hiç mi ailene önem vermiyorsun? Bu aracın içinde unutmayın, sizden başkaları da var. Bu lastiği bu şekilde kullanırsanız mutlaka yolda kalırsınız. Otobanda patlar. Bu arkadaş şanslı ki buraya kadar gelmiş. Biz lastiği değişmişiz. Ama dediğim gibi şans olmayanlar da var. Ölüm saçan lastik arkadaşlar bunlar. Videomuzun konusu ölüm saçan lastikler. Bunları mutlaka zamanında değiştirmemiz gerekiyor. Bunu anlamak için de her on binde bir mutlaka lastikleri kontrol ettirelim. Şimdi bunu yakından çekmeni istiyorum şey. Melih gel buraya. Bakın.
Bu ne biliyor musunuz? Bu arkadaş bu lastik üzerinde en az iki kilometre yürümüş. Ve lastiği paramparça etmiş. Ve geldi bize ne diyor biliyor musunuz? Diyor ki fabrikasyon hata. Yani şimdi bu lastikte ne olmuş? Ne yaşamış da bu arkadaş bu seviyeye gelmiş? Lastikçiye gidip hemen bunun yerine içten yama yaptırmanız gerekiyor. Eğer yaptırmasanız sonuç bu olur. Yani şöyle, şöyle yapalım şöyle. <laughs> Şey gibi. <laughs> Değerli arkadaşlar, fitilden kaçırıyor ve araç yolda kalıyor. Gene yürüyerek buraya kadar geliyor şanslı arkadaşımız ve biz lastiği değişiyoruz. yüzde yüz kullanıcı hatası. Bunu da hemen kenara koyalım. Gene normal çivi girişi. Şunu çekelim hemen. Tamam şöyle. Genelde kullanıcıların yaptığı hatalar birbirine benzer. Şunu da şey yapalım şöyle. Evet. Bu da başka bir lastik. Lastiğimizi görüyor musunuz? Goodyear paramparça olmuş. Kardeşim bu lastik üzerinde ne kadar yürümüşsün ya. Yani insan tabii üzülüyor. Çünkü bunlar arkadaşlar bizim milli servetimiz. Lastik gene fitil yapılmış. Hani diyorlar ya fitilden bir şey olmaz. Oluyor arkadaşlar. İşte bu. Fitilin sonucu bu. Burada lastik yarıldığı zaman böyle fitille dışarı çıkıyor ve lastik parçalanıyor. Her şeye zarar. Keseye zarar. Zamana zarar. Her şeye zarar. Bunu hemen kenara koyalım. Şimdi bu lastiğin bir özelliği var arkadaşlar. Lastik taş yolda kullanılmış. Çok fazlasıyla bozuk yolda kullanılmış. Onun için lastiğin dişleri düşmüş. Biz buna diş düşmesi diyoruz. Biraz da lastiğin zamanı geçince ortaya böyle bir sonuç çıkmış arkadaşlar. Ve lastiğin telleri gördüğünüz gibi kırık, eskimiş yani tel kırmış. Bu lastiği de kesinlikle kullanmayın. Şimdi bakın arkadaşlar. Bu da lastikçinin yaptığı hata. Bak önce şu içini göstereyim. Şunu gösterir misin şöyle? Çok iyi göster. Bak şurası önemli bak. Şu var ya bakın arkadaşlar. Şimdi lastiği yama var. Yamadan sızıyor. Ondan sonra müşteri lastikçiye gidiyor. Ve yama üzerine fitil yapıyor lastikçi. Ya inanabiliyor musunuz arkadaşlar ya? Yamayı sökmeden üzerine basıyor fitili. Çünkü kolay. Daha sonra müşteri gene yolda kalıyor. Şimdi burada yapılması gereken şu. Yamanın sökülmesi ve başka bir yama yapılması. Daha iyi temizlenmesi. Yani yamanın üzerine fitil yapılmaz. Zaten fitil acil ihtiyaçlar içindir. Mutlaka fitil yerine yama yaptırın. Şimdi burada şöyle bir şey var. Lastiğimiz, bunu yakından çekmeni istiyorum. Çok eski. Çatlamış ama dişleri var. Ya bu lastiğe altı milim şu an diş var. Şimdi şöyle düşünebilirsiniz. Ya altı milim diş var. Ben bunu kullanamaz. Çünkü bu lastik güneşe çatlamış. Yani araları olmuş. Yani lastik artık sertleşmiş. Kendini bırakmış. Bunun için arkadaşlar bu lastiği kullanmayacaksınız.
Anında değişmesi lazım. Markası Petlas. Müşterimiz de bunun farkına varıyor ve bize gelerek lastiğini değiştiriyor. Evet, lastiğimiz Michelin. Gene bu müşterimiz dün geldi. Bakın görüyor musunuz? Bu ne biliyor musunuz? Tamamen kaldırıma çıkarken veya bir kesik, yani bozuk yolda kullanıcımız çok dikkatsiz. Her yere girip çıkmış. Çukura girmiş, şeye girmiş. Lastiğe önem vermemiş. Dikkat etmemiş. Ondan dolayı ortaya çıkan sonuç bu arkadaşlar. Bakın her tarafta yara var. Yani bu düzensiz bir kullanıcı. Değerli arkadaşlar, sizlere sonuç olarak şunu söyleyeceğim. Mutlaka mutlaka lastiklerinizi zamanında değişin. Bu şekilde bu sebeplere girmeyin. Yolda kalırsınız. Allah korusun. Güvenlik her zaman önemli arkadaşlar. Unutmayın, aracınız altındaki lastik kadar değerlidir. Benim her zaman bir sözüm var. Dört lastik bu arabayı taşıyor. Bu, bu lastik ne kadar iyi olursa o kadar kendinizi güvende hissedersiniz. Önümüz kış. Yağmurlar, çamurlar, kar yağışları bizi bekliyor. Lastiklerinizi kontrol ettirin. Uzman kişilere, uzman lastikçilere mutlaka kontrol ettirin ve zamanında lastiklerinizi değiştirin arkadaşlar. Herkese güvenli sürüşler diliyorum. Hoşçakalın.